İşte yuhlandım. Yeteneksiz'e katıldım.
Hı hı.
O tabii daha da hırslandırdı. Uyuyamadım yani.
O seni gerçekten çok etkiledi mi psikolojini?
Tabii çok etkiledi ya. Çok yani.
Hı hı.
Annem babamdan gizli gitmiştim. Çünkü işte normal işleri olan insanlar benim de bilgisayar mühendisliği yapmamı istiyorlar. Asla destek o değiller yani.
Aha.
Ama köstek de olmuyorlar. Sen bilirsin diyorlar. Ben de başıma buyruk gittim Yetenek Sizsiniz'e. Televizyonda gördüler ve işte o akşam arada babam annen iyi değil eve gelmesen iyi olur falan dedi bana.
Of, çok sert.
He. Arkadaşlarımla kaldım, ben de gittim. Ama sabaha kadar Ekşi Sözlük okuyan bir arkadaşım vardı, Aydın diye. O sabaha kadar Ekşi Sözlük okudu ve bana full destekti Ekşi. Yani buradan Ekşicilere selam olsun. Çoğu zaman şimdi birazcık bilindiğimiz zaman yerden yere vuruyorlar ama e, şimdi yerden yere vursalar da o zamanki destekleri o gerçekten tutunacak tek dal gibi bir şeydi. Sabaha kadar beni şey yaptılar.